Kütahya ilimizin değerlendirme toplantısını valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle birlikte yaptık. Hem Kütahya'nın gelmiş olduğu, eğitimde gelmiş olduğu noktayı ayrıntılı bir şekilde değerlendirme imkanımız oldu. Hem de mevcut kalitesini çok daha yukarı çekebilmek için bakanlık olarak neler yapabiliriz onları ayrıntılı bir şekilde değerlendirdik. Buraya gelirken baktığınız zaman Kütahya'nın güçlendirme çalışmalarından büyük onarımlarına, yeni okul yapımlarına kadar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım programında 606 milyonluk bir yatırım olduğunu gördük. Bugünkü değerlendirmemizde 490 milyonluk ilave bir yatırımı Kütahya'mıza kazandırdık. Ayrıca okulların 2022-2023 eğitim öğretim yılına hazırlıkları ile ilgili 22 milyonluk bir ödeneği de okullarımızın tamamına gönderdik. Dolayısıyla bugünkü ziyaretimizle birlikte Kütahya'nın 606 milyon TL'lik yatırımını 1 milyar 118 milyon TL'ye çıkartmış bulunuyoruz. Öncelikle bu yatırımların Kütahya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burada ağırlık verdiğimiz ana noktalardan bir tanesi güçlendirme çalışmaları. Biliyorsunuz tüm Türkiye'de okullarımızın depreme dayanıklılıkları ile ilgili gerekli çalışmaları tamamladık ve güçlendirme çalışmalarını hızlı bir şekilde nihayetlendiriyoruz. İnşallah Türkiye'nin büyük bir kısmında teknik bir aksaklık olmazsa güçlendirme çalışmalarını nihayete erdireceğiz. Bu bağlamda Kütahya'da da 29 tane güçlendirme çalışmamız kalmış. Onları da 2022'nin sonuna kadar inşallah nihayetlendireceğiz. Bununla ilgili gerekli ödenekleri de Kütahya'mıza tahsis etmiş bulunuyoruz. Yine büyük onarım bütçesini Kütahya'nın 30 milyondan 50 milyona çıkarttık. Dolayısıyla okullarımızın mevcut güçlendirmeye ihtiyacı olmayan okullarımızın da işte çatısı, ıslak zeminleri ile ilgili veya farklı birimlerindeki ihtiyaç duyulan büyük onarımlarda çok rahat bir şekilde Kütahya'mız hızlı bir şekilde gerçekleştirebilecek. Biliyorsunuz bakanlık olarak bizim en büyük, bu dönemdeki en büyük önceliklerimizden bir tanesi okul öncesi eğitim. Milli Eğitim Bakanlığı son 20 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranlarını %90 üzerine çıkartmasına rağmen okul öncesini istediğimiz noktada değildik. Dolayısıyla bu dönem ağırlığımızı okul öncesi eğitime verdik. Tüm Türkiye'de Emine Erdoğan hanımefendinin himayesine başlatmış olduğumuz seferberlik kapsamında 3000 tane yeni anaokulu yapmak üzere yola çıktık. Şu ana kadar 1710 tane anaokulunu tüm Türkiye'de 2022-2023 eğitim öğretim yılı itibariyle açmış bulmanın mutluluğunu taşıyoruz. Ve yaklaşık 14.080 de ana sınıfını açtık. Dolayısıyla ilk kez bu kadar kısa süre içerisinde okullaşma oranlarında çok ciddi bir artışa yol açtık. Yani 6 Ağustos 2021 tarihi itibariyle 5 yaştaki okullaşma oranları %78 iken bugün itibariyle bu oran %94'e çıktı. Gerçekten çok kısa süre içerisinde tüm Türkiye'de seferberlik kapsamında çalışmalarımızı hızla tamamlayarak Türkiye'nin okul öncesiyle ilgili, eğitimde fırsat eşitliği ile ilgili çok önemli bir aşama kaydetmesine tüm arkadaşlarımızla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle, Emine Erdoğan hanımefendinin himayeleriyle ulaşmış olmanın da büyük mutluluğunu duyuyoruz. 2022 yılının sonuna kadar o 3000 anaokulunun tamamını da yapacağız inşallah. Yani rakamlar her geçen gün süreçleri devam ediyor. Bütçeyle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. İnşallah tüm Türkiye'ye sadece 3000 anaokulu değil, belki 3000'in de üzerinde anaokulunu yaptığımızı ve eğitime kazandırdığımızın müjdesini paylaşacağız. Bu çerçevede iki tanesi özel eğitim anaokulu olmak üzere Kütahya'mıza ilave 7 tane daha anaokulu yapacağız. Bunun 5 tanesini merkezde, Kütahya merkezde, 2 tanesini de Tavşanlı ilçemize gerçekleştireceğiz. Yine Kütahya'mızın okul ihtiyacı, ilkokul ihtiyacını özellikle yık-yap kapsamında olanlara öncelik vererek 3 tane daha yeni ilkokul yapmaya karar verdik. Bunun bir tanesi merkezde, 2 tanesi de Simav ilçemizde olacak. Yine 2 ortaokul yapma kararı aldık. Bunların bir tanesi Simav'da, bir tanesi Tavşanlı'da, bir de İmam Hatip Ortaokulu'nun pansiyonu yıkımdan dolayı yıkıldığı için onun da yapılmasına karar verdik. Kısaca Kütahya'mızın eğitim yatırımlarını çok daha kapasitesini artırarak hızlı bir şekilde yapılması ile ilgili bugünkü ziyaretimizde çok önemli yatırımlarla destekleyerek yatırım miktarını 1 milyar 118 milyona çıkartmanın gerçekten mutluluğunu yaşıyoruz. Ben tüm yatırımların Kütahya'mıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bir sonraki ziyaretlerimizde bunların hızlı bir şekilde yapıldığını, realize edildiğini görürüz ve yeni yatırımlarla Kütahya'mızı desteklemeye devam ederiz. Bu süreçleri başarılı bir şekilde yöneten Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten eğitimin ihtiyaçlarının hızlı bir şekilde, kaynakların verimli bir şekilde kullanılması bağlamında gece gündüz demeden çalışıyorlar. Tüm arkadaşlarımızla koordinasyonlu bir şekilde. Kıymetli vekillerimize çok teşekkür ediyorum. Buradaki eksikleri sürekli bize aktarıyorlar. Kütahya'nın çok daha iyi imkanlara sahip olması için sürekli istişare halindeyiz. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Belediye başkanımız okullarımızın ihtiyacının karşılanması bağlamında, okulların imkanlarının artırılması bağlamında gerekirse eğitim arazilerinin bulunması noktasında bize çok destek oluyorlar. Sayın Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarına, Milli Eğitim Müdür Yardımcılarına, ilçe Milli Eğitim Müdürlerine, okul yöneticilerimize çok teşekkür ederim. Katkı veren herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.